Merhaba arkadaşlar.
Ne?
Bugün sizle e, Stars oynuyoruz. Şimdi
Evet, haydi bakalım başlayalım. Ne? Ay ama o zaman çıkmıyor ki sesimiz nasıl
çıkıyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi çift hesaplaşma mı oynayalım? Bu arada oyunun sesini kıs. Arkadaşlar şimdi çift hesaplaşma oynayacağız.
Kar kar kar.
Veya knockout veya duello oynayamayız tabi.
Knockout.
Ruh toplayıcı oynayalım mı?
Hayır. Knockout.
Tamam, knockout aç.
Knockout.
Ver hazıra. Arkadaşlar abone olup like atın.
Lütfen. Hmm.
Ağustos makyaj videoları çekecek.
Tabii ki de çıkacağız.
Ay çok susadım. Maç başladığını haber ver, ben hemen geliyorum. Koştum geldim arkadaşlar.
Haydi başlayalım.
Sesimiz gelsin, ben sesim gelsin diye neler neler yaptım arkadaşlar. Mikrofon bile aldım yani, o kadar. Şaka şaka almadım. Brawl Stars'ın sesini kapattım.
Tamam.
Oba baba baba. Öldüm.
Ve iyi oynuyorlar. O yüzden bir maçın beklemem gerekiyor.
Of. Korkuyorum. mister P seni öldürebilir bu arada.
Allah kahretmesin. Niye beni bunlarla bıraktınız ayaktan sordum. Arkadaşlar ben hepsini alamam ki bunların.
Surge iyi oynuyor.
Deli misiniz siz?
Hadi.
Siz beni nasıl aldınız? Oo.
İyi oynuyor yani. Öyle, ben de öldürdüm onu.
Allah.
Buraya sıkışacağım.
Of. Ben sana kalacağım.
Kaç, kaç, kaç.
Niye?
Surge bize vuracak çünkü. Gel benimle.
Tamam.
Şunu basayım dedim. Edgar. Gel buraya. Yeter abi, yeter abi, yeter abi.
Ya tam şuraya
Of arkadaşlar çok fena oynuyordu adam.
Kalk bakalım. Hile. Stop.
beş kupa kaybettim.
Ben sana like atacağım. Good job diyeceğim.
Hmm. Şey de olacağım.
Evet, alacağım. Hayır. Lim olacağım.
Ben de Lily olacağım.
Lim olacağım.
Arkadaşlar kostüm nasıl bu arada?
Arkadaşlar ben ne olayım? Bana savaşçı önersene be.
Hemen öneriyorum. Ne oldu arkadaşlar? Yani bence, bence, bence ama bak bence Lumi oldu. Ay.
Hadi bak.
Verdim arkadaşlar. İnşallah kazanırız. Ben Lily ileyim var arkadaşlar. Lumi ile az çok iyi oynuyor. Bir ara tek başına maç kazanmıştı. En iyi yani Yaşar, Yaşar kime yaşatar? <laughs> Şimdi ilk hedefimiz ben bilmiyorum. O yüzden kaçıyorum.
Niye kaçıyoruz denizde?
Korkuyorum ben.
Arkadaşlar benim tırnağım uzun. Uzattım. Başarmayı uzattım yani.
Abi iki maçta bir şey çıkıyor. Edgar çıkıyor. Sinir oldum Edgar'a ya.
Arkadaşlar benim tırnaklarım uzadı bayağı. Değil mi?
Yalan söylüyor.
Gerçekten uzadı.
Bakayım. Ojesi var kendisi şu an.
Evet var ve çok kötü bir oje. Çıkarmam lazım. Ve hiçbir şey yapmadım. Bir kere bile ateş etmedim. Böyle boş boş dolandım ben.
Ben bir tane adam öldürdüm en azından. Lucifer. Arkadaşlar Lucifer ne demek bilen var mı? Ben biliyorum. Şeytanın oğlu.
Hiç güzel değil.
Gel buraya. Hayır.
Bakın ateş ettiğimde ölüyorum. Demir gerçekten uzun uzadı tırnağım bak.
Boş ver, şu an bakamam.
Tamam, tamam şu an başkası var.
Of.
Kaybettik.
Net.
Demir
Ultim dolu, ultim dolu.
Gucci. Gucci koymuş isim.
Ultim dolu, gel buraya.
Gucci koymuş. Ben de Chanel koyayım. Sapık gibi. Şşt kendine gel ya, sen benim arkadaşım olduğum hakkı nereden kazanıyorsun?
Of, Edgar iyi oynuyor.
Leon uşak.
Lucifer hadi sende.
Ona göre mi? Ona göre mi? Ona... Hiçbir şey demedim ben.
Kaybettik.
Ya neyse ben nasıl sen iyi oynadın biraz.
Yaşasın mı be? Hadi.
Benim G P'm var.
O bizde de var.
Bende de var.
Hatta bak, hatta göstereyim.
Göster. <gasps> Ender bir şey olsun. Ha, hiçbir şey açmamışsın. Ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum. Demir. Demir bana bak, bunu istiyorum ben.
İşte Brawl Pass Plus.
Bir kerelik nasıl alacağım?
Bak Asum, bende de var o.
Demir bir kerelik nasıl alacağım? Tamam çok da. Bir kerelik nasıl alacağım? Nasıl alacağım bir kerelik?
Arkadaşlar şimdi Asya benim bir şey yapıyorum.
Ha tamam teşekkür. Aa ne?
Ne oldu?
Nasıl yapacağım?
Ona basmayacaksın.
Lan neye basacağım? Siyah pata. Yapma. Yapma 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 yapma. Tamam. Abin yok artık.
Kaç? Al istersen.
yüz seksen dokuz mu geliyor yoksa bin sekiz yüz doksan dokuz T L?
yüz doksan T L.
yüz doksan, yüz. yüz bin mi?
doksan. yüz doksan T L.
Tamam annemi arayayım mı?
Hayır.
Sorayım mı?
Şurada.
Ha?
<laughs> Tamam, sonra alırım. Sonra, şu an yapamam. Ama Demir bunu kaçıracak yoksa ben.
Kaçırmazsın. Daha kaç gün var? Daha on beş gün var.
Neyin?
Bitmesine.
Tamam, bir dakika o zaman.
Arkadaşlar kostüm nasıl?
Çok kötü.
Kötü mü?
Aldım. Pardon. <laughs> Tamam hadi Demir, uzamış bak tırnağım.
Evet.
Uzamış, bayağı uzamış.
Ben Mortis olacağım. Yeah.
Ses çıkarıyor bak. Bu sefer gerçekten ses çıkarıyor bak. O yüzden çıkaracağım ojemi ve uzun kalacak. Çok güzel olacak.
Tamam, Squeak var, ölmüş olabilirsin. Aa.
Ah, canımı acıttım.
Oo.
Canım acıdı şu an.
Niye?
Çünkü kendimi tırmıkladım. Acıyor diye bakmak için. <laughs> Tamam dur bir dakika.
Öldüm.
Öldüm. Aa, ölmüş hakikaten. Aa!
Squeak fena.
Ve benim bağırarak ölmem.
Arja. Ya İsrail mi gerçekten abi ya? O zehirlendi ya. Tamam.
Sen Mortis mi oldun?
Evet, olamaz mıyım?
Olabilirsin. Neyse. Yok yok artık. Niye duruyorsun meraktan sonra? Squeak alırsın. İnanıyorum sana. Sen yaparsın. Sen çok iyi birisin.
Karışmayacaklar bana.
Çok iyisin. Süpersin. Ben artık sen nereye, ben artık oraya. Dibinde dolaşacak.
Arkadaşlar emotum nasıl vardı?
Pardon. Tamam, süper. Ya bana bırakma, tamam. <gasps> Niye bunları bana bıraktın? Bu salakları niye bana bıraktın? Aa, ay öldürdüm. Hemen öbür yere ışınlan. Sizde aseton var mı? Sizde aseton var mı?
Yok. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.